Herkese selam. Her ay düzenli olarak yayınladığım gayrimenkul videosu ile yine karşınızdayım. Türkiye'de ucuz kalmış, kiraya verilebilir, içinde kiracı olmayan, bodrum kat olmayan, tadilat gerektirmeyen, banka kredisine uygun 1+1 konut fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Bu paylaştıklarım gizli bilgi değil. <laughs> Ben de bu bilgileri malumunuz olan internet sitelerinden alıp sizlere toplu bir şekilde ulaştırıyorum. Neden 1+1? Çünkü birçok avantajı var. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Kiracı sirkülasyonu çok fazla oluyor. Türkiye'de artık insanlar daha fazla yalnız yaşamaya başladılar. Ve yatırımda önemli olan adedi artırmaktır. Videonun sonunda da o konuya değineceğim. Yani ucuz mal almak daha mantıklı. Bu 1+1'lerde sizin oturmanız gerekmiyor. Burada amaç konutu alıp işte krediyle alıp şey yapmak, kiraya verip bir şekilde gelir elde etmek. İsterseniz Türkiye'de son bir yılda emlak fiyatlarının nasıl bir seyir izlemiş olduğuna şöyle bir bakalım. Son bir senede konut fiyatlarının en çok arttığı il Erzurum %57. Ağrı'da %57. Erzurum ve Ağrı'da son bir senede konut fiyatları %57 oranında artmış. Siirt'te %51 oranında artış var. Emlak fiyatlarının son bir yılda en az arttığı iller ise Adıyaman'da %19'luk bir artış olmuş. Antalya'da %20'lik bir artış var. Malatya, Karaman ve Mersin'de ise bu artış %22 olarak gerçekleşmiş. Şimdi gelelim ucuz kalmış satılık 1+1 dairelere. Mezarcılar burada mı? Mezarcılar. <laughs> Hasan Mezarcı diye bir adam vardı eskiden. İsa Mesih. Aklıma <laughs> geldi şimdi. O konuya çok girmeyelim de. Edirne Keşan. 1+1 daire 490 bin lira. Bu Türkiye'deki en ucuz 1+1 daire şu anda. Tabii Edirne'de yaşayan takipçilerim sağ olsunlar. Bu evlerin kiraya verilmesinde bazı sıkıntılar yaşanabileceğinden bahsettiler. Daha doğrusu kirayı almak konusunda. O yüzden belki buradan eğer daire alacaksanız 1-2 sene kiraya vermemek uygun olabilir. Onu da hatırlatmış olayım şimdiden. Yorumlara cevap olsun bu da. Tabii bölgenin gelişmesi çok önemli. Bölge zaman geçtikçe gelişecek ve fiyatlar oturacaktır. O bölgede yaşayan insanlar da hani uygun hale gelecektir diyeyim.
Şimdi tabii 500 bin liralık böyle 490 bin liralık bir daire için ben banka kredisi nasıl kullanılır onu biraz araştırdım. İşte 50 bin lira peşin verseniz geriye 440 bin lira kalıyor. Onu da 120 ay banka vadesi olursa, yani 440 bin lira konut kredisi için eğer siz 120 ay vade kullanacaksanız vakıf katılım ve Albaraka bankaları 2.79 kar payı ile kredi veriyorlar ve aylık ödemesi 12.745 liraya tekabül ediyor. Gayet uygun görünüyor. İkinci ucuz dairemiz Erzurum Yakutiye'de, fiyatı 530 bin lira. Üçüncü ucuz daire Adıyaman merkezde, fiyatı 590 bin lira. Dördüncü ucuz daire Şanlıurfa Haliliye'de, fiyatı 630 bin lira. Beşinci ucuz daire Osmaniye merkezde ve fiyatı 635 bin lira. Altıncı ucuz dairemiz Samsun İlkadım Mahallesi'nde, fiyatı 679 bin lira. Daha sonra yedinci ucuz dairemiz Kilis merkezde, fiyatı 680 bin lira. Sekizinci ucuz dairemiz Siirt merkezde, fiyatı 695 bin lira. Dokuzuncu ucuz dairemiz Kırıkkale Yahşihan'da ve fiyatı 725 bin lira. Aynı fiyata bir de Denizli merkezde bir daire var. Onun da fiyatı 725 bin lira. 10 farklı şehirden ucuz, en ucuz fiyatları paylaştım. Yani hala ucuz evler var Türkiye'de. Dediğim gibi kendinizin oturması şart değil. Mutlaka ama mutlaka krediyle almaya çalışınız ama krediyle alma imkanınız yoksa ne yapabilirsiniz? İşte 600 bin liraya bir daire mi var? 3 arkadaş, bak 3 arkadaş kafa kafaya verip kişi başı ne oluyor? 200 bin lira. Yani hatta 5 kişi bir araya gelsen, yok 4 kişi olsa 150 bin lira. 5 kişi olsa kişi başı 120 bin lira ama tabii o kişilerin sayısı arttıkça anlaşmak da biraz zorlaşacaktır. Daireyi alıp 5 sene sonra satarsanız güzel kazançlar yakalarsınız. 5 sene sonra satıp belki o zaman hani kredi ile de alabilirsiniz. Ya başka imkanlar, başka fırsatlar doğabilir. Tabii her önüne gelen kişiyle de ortak daire alınmaz. Şartları iyice konuşup ona göre bir yol haritası belirlemek gerekiyor. Türkiye'deki en pahalı daire değişmedi. Artık ezberledik. Beşiktaş'ta 1+1 fiyatı 80 milyon 500 bin lira. 6-7 aydır bu dairenin fiyatı değişmedi. O konuya değineceğim. Şimdi pahalı olan bir daireyi alıp kar elde etmeniz çok zor. Ama Ne dedim bugün? Erzurum Yakutiye'deki daire kaç paraydı? 530 bin lira. 6 ay önce o daire kaç paraydı biliyor musunuz? 370 bin liraydı. Ya duruyor videolarım. Bakın. Yani 6 ayda fiyat %50 artmış. Yani para bu şekilde kazanılır arkadaşlar. Yani olayın ben mantığını anlatabildim umarım. Mezarcılara tekrardan <laughs> selamlarımı iletiyorum. Boş mezar bile bulsanız girin içine bir bakın diyorum. Herkese bol kazançlar dilerim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.